Merhaba arkadaşlar, yeni bir borsanın etkinliğiyle yatırımsız ödül kazanabiliyoruz. Yapılması gereken oldukça basit. Kayıt olup KYC doğrulaması tamamlıyorsunuz ve 20 MTG 100.000 Shiba kazanıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kayıt olma ve KYC. Borsa yeni olduğu için bu ödülü kullanamıyoruz. İleride işlemler açıldığında bu ödülleri kullanabileceğiz. Gelişme olduğunda Telegram kanalında duyurusunu yaparım. Ben KYC doğrulamasını tamamladım. Buradaki butona basıyorum ve gördüğünüz gibi ödülü aldım. Burada ödülüm gösteriyor. Bunu saçma bir şekilde yazmış olsalar da 100.000 Shiba ödül veriyor. 20 MTG alıyoruz. Bu da 10 dolar civarı bir değeri var. Aşağıya bir link bırakacağım. Oradan bu sayfaya geleceksiniz. Buradan e-mail adresinizi giriyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz ve buradaki butona basarak kaydoluyorsunuz. Daha sonra e-mail adresinizi doğruluyorsunuz. Karşınıza KYC doğrulama ekranı çıkacak. Buradan kimlik bilgilerinizi giriyorsunuz. Bir de selfie istiyor sizden. Elinizde kimliğinizi tutuyorsunuz ve boş bir kağıda bu sitenin adresini, e-mail adresinizi ve bugünün tarihini giriyorsunuz. Daha sonra selfie çekiyorsunuz ve o selfie'yi buraya yüklüyorsunuz ve KYC doğrulamasını gönderiyorsunuz. Benim bir gün sonra doğrulandı. Daha sonra şu bölüme geliyorsunuz. Buradan ödülünüzü alıyorsunuz. Daha sonra referans bölümünden referans linkinizi alarak başkalarını davet ederek daha fazla ödül kazanabilirsiniz. Şu an yapılması gereken sadece bu kadar. İleride işlemler açıldığında bu ödülü kullanabileceğiz. Ben de KYC doğrulamasını tamamladım ve ödülü aldım. Bekliyorum. İleride bir gelişme olduğunda Telegram kanalında duyuru yaparım. Herkese bol kazançlar.